Bileşenlerimizi asla dışarıda bırakmadan onlara her türlü bilgiyi aktarmak, onlarla paylaşmak, onların önerilerini, görüşlerini alarak önümüzdeki süreci programlamak istiyoruz. Demin e, değerli e, TURÇEP sözcüsü arkadaşım Yıldız Hanım bahsetti. Biz önümüzdeki süreçte e, yeni bir yürütme oluşturmak istiyoruz. E, yeni katılımlar istiyoruz ve e, önümüzdeki sürecin gerçek anlamda e, bir mücadele anlayışıyla daha e, yoğun, daha yüksek bir tempoda bir mücadeleyle yürütülebileceğine inanıyoruz. Bu mücadeleyi yürütmek de ancak bileşenlerimizin e, katkılarıyla ve verecekleri desteklerle ancak mümkün. Biz bugüne kadar e, çok e, sayıda panel, e, oturum, e, hatta e, Türkiye'de ilk defa bir ilçede kurultay düzenlendi TURÇEP tarafından. Çok önemli şeylerdi bunlar. E, bir de şunu e, kesinlikle e, yad etmeden geçmeyeceğim. E, çok önemli bir süreçten geçiyoruz arkadaşlar. İşte geçtiğimiz dönemde e, ÇED raporunun e, onaylanması, Zirve Dağcılık Kulübü'nün önemli bir katkıyla ve öncülüğüyle e, Çaldağı'nda e, kamplı bir etkinlik düzenlemesi ve ertesi günü de e, orada e, o cehennem çukuru dediğimiz yerde bir basın açıklamasıyla, e, TURÇEP'in yaptığı basın açıklamasıyla taçlandırılması çok önemli bir ivme kazandırmıştır. Çok önemli katkılar olmuştur. Çok önemli katılımlar olmuştur. İstanbul'dan aile destek vermeleri gerçekten mücadelemize hem renk katmıştır hem de güç vermiştir. Bundan sonra da biz önümüzdeki süreçte e, kesinlikle e, bu e, katılımları ve destekçileri artırarak ama öncelikle bileşenlerimizin katkılarını artırarak e, devam etmek istiyoruz. E, şimdi toplantımızın e, bu bölümünde ben e, size bir bilgilendirme e, yapacağım TURÇEP adına. Bu bilgilendirme daha önce yeterince paylaşamadığımız e, TURÇEP'in manifestosu üzerinden, bildirgesi üzerinden olacak. Yani bunu çok önemsiyoruz biz. Çünkü TURÇEP'in bileşenleriyle birlikte tek ses çıkarması gerekiyor.